Arkadaşlar hoş geldiniz. İnanılmaz heyecanlı bir karşılaşmaydı ve daha önce adaylar turnuvasında böyle bir oyuna rastlanmadı gerçekten. Her iki tarafında birer dakikası kaldı ve bullet chess oynadılar adeta ve her iki tarafta böyle en az 6-7 hamle yapmak zorundaydı. O yüzden çok çok zor bir oyun ve çok büyük bir sürprizle tamamlandı. Beyazlarda Alireza Firouzja son sırada, hiç iyi gitmiyor adaylar turnuvasında. Son iki karşılaşmayı kaybetmişti ve rakibi siyah taşlarda Nepo ile lider olan Gukesh var ve bakalım bu karşılaşmada neler olacak. Beyazlar oyuna D4'te başladı ve D4'ün ardından Gukesh at F6 oynadı ve bir sürpriz fil F4 hamlesiyle London açılışı, yani bu seviyede gerçekten beraberliğe çok dönük bir açılış. Alireza Firouzja belki de beraberliği alıp bu karşılaşmadan ayrılmak istiyor ama fikri galiba oyun ortasında değişecek. D5 oynandı. E3'ten sonra C5 ile birlikte D4'e baskı var. At F3'te o baskı tutuldu. E6 ile gelişim devam ediyor. At BD2'den sonra artık B2'ye basmaya karar verdi Gukesh ve vezir B6 oynadı. Hem D4'e hem de B2'ye güzel bir baskı var. Kale B1 ile o baskı tutuldu. C çarpı D4, E çarpı D4 ve genelde Fransız açılışında E6 ve devamında D5'ten sonra bu filin C8'de sıkıştığını biliyoruz ki şu anda öyle. Dolayısıyla fil D7 hamlesi geldi. C piyonu da yokken fili hemen B5'e atacak ve buradaki fille kesmek isteyecek. Bu filden kurtulmak tabii ki çok güzel. Devamında da at C6 çok hızlı bir şekilde çıkıp siyahlar güzel bir konum elde edecekler. Fil D7'den sonra C3 hamlesi geldi. Hemen fil F5. Tabii bunun karşılığında ne oluyor? Siyahlar gördüğünüz gibi birkaç tane tempo harcadılar. O kötü filden kurtulmak istiyorlar. Bunun karşılığında da beyazlar tamam diyorlar, fil F1 alabilirsin. Rook'u da bozabilirsin ama benim rook'a ihtiyacım yok. Çünkü H4 oynayacağım. H4'ten sonra da kale H3, kale G3 ile beraber burada eğer rok atarsan tabii ki kale ile G hattından saldıracağım diyor. At B7 oynandı. Şimdi kale H3 ve fil E7'den sonra siyahlar kısa roka hazırlıyorlar bir noktada. Çünkü uzun rok burada birazcık tehlikeli olabilirdi. A4 ve devamında buradaki taşların belki de A5 ile beraber oraya yığılması sebebiyle Gukesh burada rok atamaz filde bu çaprazda bakarken. Fil E7'den sonra H5 hamlesi oynandı. Tabii ki burada beyazlar zorlarlarsa H6 oynayacaklar. Dolayısıyla siyahlar H6 hamlesini tercih ediyorlar ve A4 ile beraber ver o fili, fil çarpı F1, şah çarpı F1, kısa rok ve neredeyse kısa rok diyebiliriz bu şah G1 hamlesine. Şah G1'den sonra beyazlar tabii ki kale G3 ile beraber buraya saldırmak istiyorlar ama at H5'e bakıyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka vezirin H5'e bakıp sonrasında kale G3 oynanması gerekiyor. Vezir C6 ile beraber sen bu veziri, ya tabii ki şöyle diyor, sen bu veziri H5'e mi baktıracaksın, A4'e mi? Çünkü ben vezir C6 ile beraber buraya baskı yapıyorum.
At E5 hamlesi geldi. At çarpı E5, D çarpı E5, at oradan kovuldu ve devamında artık rahat rahat kale G3 oynanıyor. Fil H6 ile beraber ver buradaki tehditleri diyor. Açmaz var, dolayısıyla fil H6 çok önemli. Şah H8 ile beraber o açmazdan kaçıldı ve artık vezirin burayı istemesi beyazlara birazcık yük oldu. A5 hamlesini oynadılar ama vezir C7 ile bir kere daha isteyecekler. A6 da yok muhtemelen, B5 ve devamında vezir B6, vezir A6 tabii çok iyi olması lazım ya da belki bilmiyorum A6 B çarpı A6 bile alınabilir gibi duruyor. O yüzden burada beyazlar farklı bir şekilde oynamak zorundalar. Belki de burayı bırakacaklar. At F3 ile beraber vezir A5 ve burada şöyle bir konum var artık. Beyazlar isterlerse berabere yapabiliyorlar. Fil H6, GH6, vezir D2. Ver burayı, şah H7 ile tuttunuz. Vezir C2 şah geldi ve devamında burada beraberlik oldu. Diyeceksiniz ki fil H6'ya GH6, belki burada fil G5 oynarım. At G5'ten sonra bu konumda kayıp. Yani ya berabere ya kayıp var. Fil H6 ile beraberliği isteyebilirdi. Sürede 15 dakikada geride olan Alireza Firouzja'nın yapması gereken 21 hamle var ki süre eklemesi gelsin. Yani Alireza diyor ki ben bu 21 hamleyi zor da olsa 26 dakikada oynarım diyor ve gerçekten inanılmaz bir cesaret örneği. C4 hamlesini oynadı, D5'e baskı yaptı ve siyahlar kale G8'i bulduktan sonra artık Alireza Firouzja'nın fil H6'sı yok. Neden? Fil H6'ya G çarpı H6 ve burada vezir C1 ile, yani vezir D2 de yok. Vezir C1 ile belki isteyebilirsiniz ama en kötü ihtimalle kale G3 var. Hadi onu bırakın, fil F8 ile H6'ya tutunabiliyorsunuz ve konum ellerden kayıp giderdi. O yüzden artık Gukesh diyor ki sana beraberlik yok. Oynayacaksın 23 dakika 25 dakika. Kale A1 hamlesi geldi ve buna neredeyse 10 dakika harcadı Alireza Firouzja. Süre gitgide eriyor. 19 hamle yapması gerekiyor ve artık kötü bir konumda. Vezir B4 bulundu. B3 ile beraber burası savunuldu. Tabii ki vezirin B3'ü alması çok da muhtemel değil. Bu atın bir yerlere gitmesi ve devamında at F7 ile beraber gerçekten konum bambaşka bir yere gidecek. O yüzden vezir B3, yani daha doğrusu vezir de burada ama veziri çekseniz dahi vezir B3 alamaz. Şu anda bu şeyi saat 2'de çekiyorum. O yüzden ara ara böyle hamle hataları olabilir ama güzel bir hamle bulduk bu arada. Yani vezir C1'e gittiğinde vezir B3 at G5 ile beraber çok güzel bir konum oluşuyor beyazlara diye kurtaralım burayı. At C5 hamlesi geldi. At C5 ile beraber gördüğünüz gibi B3'e saldırıyor. At D4 ile beraber orası tutuldu. Her şekilde artık Ve at E4'e geldikten sonra ver kaleyi, kale E3'e gitti ve devamında istek şu belli ki C çarpı D5 ve herhangi bir durumda kale çarpı E4 alma hamleleri olabilir. CD5, ED5'ten sonra at F5'ler de var. Dikkatli olmak lazım. Hem Gukesh açısından hem de Alireza Firouzja'nın artık 6 dakikası kaldı ve 16 hamle yapması gerekiyor. Vezir C5 hamlesi geldi. D4'e bir baskı yapılıyor. Kale C1 ile beraber hemen açarak istekler tabii ki var. Kale G D8. Sen eğer burayı açarsan başına bela olacak diyor belki de. B4 hamlesi geldi. O vezir saptırıldı. Vezir çarpı B4 ve C çarpı D5'ten sonra şimdi şöyle bir sıkıntı oluştu. Kale D5 alırsan burada E4 boşta kalıyor. Eğer E çarpı D5 alırsan da kale B3 ve devamında kale B7 ve buralara bakacak. Alireza Firouzja inanılmaz bir riske girdi. Şu anda dikkat ederseniz 3 dakikası var ve 13 hamle yapmak zorunda ve çok zor bir konum var ve Gukesh burada Alireza'yı gerçekten çok değişik bir bataklığa sürüklüyor ve A çarpı F2 patlatıyor. Gukesh atı feda etti ve karşılığında da şah F2 kale D5 ile birlikte D4'e büyük bir baskı var. Kale D3 yanlış bir hamle olurmuş ve kale E4 bilgisayarın beğendiği hamle ve Alireza Firouzja burayı buldu. Kale AD8'de D4'e bir daha baskı, file 3'te tutuldu ve fil C5 ile beraber tek bir tane hamle var. O da belki de bir feda etmek. O da vezir B3 hamlesi. Vezir B3 ile beraber neler olduğuna birazcık bakalım. Tabii ki vezir B3'e at B3 alındığı için burada daha değişik bir konum oluşabilir ki oyunda da öyle oldu ama bakalım başka bir hamle yapılabilir miydi? Mesela kale D4 gibi bir hamle yapılsaydı ne olacaktı? Bu sefer vezir B4 de alamıyorsunuz ve vezir de boşta kaldı bir noktada ama kale D4, vezir B3 ve kale burada şahladıktan sonra kale C5 böyle bir oyun oynanılabilirdi. Fakat Gukesh buraya girmek istemedi. 9 hamle kaldı. Ali Reza'nın 2 dakikadan az süresi var. Vezir B3'ü bulmuş durumda. Vezir B3, at B3 birazcık daha buralar kolaylaştı artık. File 3, kale 3 ve beyazlar at önde kaldılar. Ama onun karşılığında da 3 tane piyon var ve A5 ile birlikte 2,5 dakikası kalan Gukesh, 2 dakikası kalan Alireza Firouzja'ya karşı son 7 hamleler ve gördüğünüz gibi A4 hamlesi gelecek. Kale A8 ile beraber A3, A2 neler neler var burada. Kale C7 hamlesi son 1 dakika kaldı artık. Kale B7 isteniyor. Kale F7 isteniyor. Bir yandan da böyle kale F3 buralara bakıp tabii ki sürekli şahlar da çıkabilir. At oyunda belki oyuna bir şekilde girerse farklı şeyler de oluşabilir burada. Kale C7'den sonra A4 hamlesi geldi. At buraya geldikten sonra kale A8 ve her iki tarafında birer dakikası var. Son 5 hamle yapmak zorundalar. Burada elimiz neredeyse at A4 ve kale B7'ye gidiyor gibi ya da kale F3 ve buralara bakmak zorunda gibiyiz. Ama Alireza Firouzja bir dakikası kala, yani gerçekten tüyler diken diken olur burada. At D7'yi buldu 30 saniyede ve son 4 hamle kaldı, 30 saniyede yapması gerekiyor.
Burada at B6 istiyor. Yani at B6 çatal istiyor ama aklımıza şöyle bir şey geliyor. A3, at B6 çatal atsan ne olur? A2, A1 gelecek. Hatta birazcık bakalım buraya. At B6, A2. Yani buraya alsanız ne olacak? A1 vezir çıktı buraya. Ve işte Alireza Firouzja at D7'den sonra acaba bir hata mı yaptı? A3'e ne olacak derken A3'e adam kale A3 hesaplamış. İnanılır gibi değil. Kale çarpı A3 alırsanız kale C8 şah, şah H7, at F8 için at D7 gelmiş. Şah bir yere gittiğinde nereye giderse gitsin at G6 artık yani kale D8 ancak kapatabilirsiniz ve devamında da mat oluyorsunuz. Alireza Firouzja 30 saniyede bunların hepsini hesaplamış. At D7'ye şah H7 Gukesh buradan kaçmak istiyor. Yani diyor ki ben A3 süreceğim. Kale A3 patlatırsan artık burada böyle bir şey yok. Çünkü burada şah temposu olmadığı için D7 boşta kalacak. Burada kale F3 geldi. Yani o da inanılır gibi değil. Kaç? Bu da 20 saniyede bulmuş burayı. 14 saniye, 23 saniye A3 hamlesi geldi. 8 saniye kaldı. Son 3'er hamlesi var her iki tarafında. Alireza Firouzja kale F3'ten sonra kale F7'yi almayı başardı. Ve devamında gördüğünüz gibi at F6 ve matlar var. O yüzden şah 8 de buradan kaçıyor son 2 saniye kala. Ama Alireza neler neler buldu burada. At F8 hamlesini buluyor. Burada bakayım. Evet, şah 8'den sonra 7 hamlede mat var ve 7 hamlede matı Alireza Firouzja 6 saniyede gördü. Süresi 12 saniyeydi. 6 saniyede gördü. A2 hamlesi geldi. Vezir çıkacak belki ama at G6 mat oluyor burada. Çünkü şah G8'e kaçardı ve devamında da gördüğünüz gibi mat vardı. Diyeceksiniz ki belki 2 saniyesi olmasa burada patlatsa bir şey olur mu? Ama gördüğünüz gibi kale C8 A2'ye, hatta A2 değil pardon, bir tane G6 oynayalım. Ona da kale F7. Yani o A2 hamlesini size yaptırmadan mat ediyor zaten. At F8 Alireza Firouzja A2 at G6 ile beraber Gukesh'i mat ediyor ve Gukesh'i hem liderlikten ediyor hem de kendisi artık sonunculuktan kurtuldu. Belki de yani kendi istediği oyunu bulmuş oldu sonunda Alireza Firouzja. Sizler neler düşünüyorsunuz? Ben de olabildiğince heyecanlı bir şekilde bu son dakikaları da anlatmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.